Mister Abdullah Öcalan is a fighter of freedom and peace. The terrorist. Believe me, believe me, the terrorist is Turkish government.
Türkiye tarihi bir kırılma noktasını daha yaşadı. Başbakan Erdoğan, Türkiye terörist devlettir diyen Şivan Perver ve altı yıl önce P K K'ya yataklık yapıyor, bizim muhatabımız olmaz dediği Barzani ile böyle poz verdi. Başbakan Erdoğan'ın davetlisi olarak Diyarbakır'a gelen Peşmerge lideri Mesut Barzani, Türkiye'ye Habur sınır kapısından geldi.
Ankara'da, İstanbul'da defalarca ağırladığımız Sayın Mesut Barzani'yi bugün bir kez de Diyarbakır'da ağırlıyoruz. Sizi, sizin şahsınızda Kuzey Irak, Kürdistan bölgesindeki değerli kardeşlerimizi muhabbetle selamlıyorum.
Ama şöyle bir gerçek var. Bu insan işte dağdaki üç beş çapulcu bilmem ne denilen, işte bazen işte hep böyle sık sık bebek katili denilen bu kişi çıktı yirmi bir Mart Nevruz'unda, yani gerçekten kapsayıcı, e, insanları geleceği gösteren ve helalleşme teklifi sunan bir konuşma yaptı.
Neden onlara özgürlük veriliyor da bizimkileri böyle toprağın altına konuyor?
Şehit olan Zekeriya Gözcuma'nın cebinden çıkan şiirde diyor ki, bedenimden kör kurşunu çıkarmayın. O benim madalyam olacak diyor. Madalya bu. İşte buyurun. Madalya bu. Bu değildir. Bu demir parçası değildir. Madalya bizim için budur. Görün. yirmi beş yaşında sakat kaldı. Ne için? Bu ülke için, bu topraklar için, bu bayrak için. Başka bir amacı yok. Başka bir çıkarı yok.
Ben Şırnak'ta yaralandım. yirmi altı Ekim iki bin beş, sene Ekim iki bin dokuz. dört sene oldu. Tedavim devam ediyor. Madalya bu.
Mahmur kampı ve Kandil Dağı'ndan gelen dört çocuk ve otuz P K K'lıyla D T P'li milletvekillerinin Habur sınır kapısından başlayan yolculuğu Diyarbakır'da bu görüntülerle son bulmuştu. Güzergah boyunca her durakta davul zurnayla karşılanan grup dört saatlik yolu yirmi dört saatte alabildi.
Astsubay Çavuş Serkan Karakaya eşi ve on bir aylık yavrusunu P K K'nın hain saldırısında kaybetmişti. Dün onları gözyaşları arasında toprağa verdi. Bugün de intikam yemini etti.
Tekrar Yüksekova'da çalışmak ve eşimin, çocuğumun öcünü almak istiyorum.